İyi akşamlar. Çimsa günlük grafik on bir Ekim'de kalmışız. Çok eskide kalmışız Çimsa'da. Ee, pek hatırlatan da olmayınca. Şimdi on bir Ekim'de otuz üç civarlarını direnç olarak e, izliyorduk. O tabi biraz elliye kadar, bakın çok da tehlikeli bir alana salıyor. Oradan e, otuz üç direncini e, oradan sonraki sıçramada yakaladığını görüyoruz. sekiz ortalamanın üstünde düzeltip ikinci denemede geçiyor. Pozitif bir akım burada da devam ediyor. E, tabi artık kırk lira alınmış, görülmüş. E, aşağı yukarı kırk lira tam temas var mı? Var galiba. kırk sıfır altı tam temas var. Ve hacmen en büyük bir hareket yok. O, o dikkatimi çekiyor ama söylüyorum yani bu sıralar çok hacim de gerekmiyor senetlerin yürümesi için, satan yok zaten. Adam yani rezil oldu gitti dolar karşısında parası. E, kim de artık lanet olsun kalsın diyor. Piyasanın e, pek çoğu pasife geçiyor. Yani e, pek hareket etmiyor. Lotlar pasife düşüyor. Pasife düşünce de çok büyük hacim olmadan da e, yukarı hareketler oluşabiliyor Borsa İstanbul'da. E, kırk lira önemli bir direnç tabii. Oradan e, bugün bir miktar satıcı gelmiş. Negatif bir şey yok. otuz yedi altmış civarları, otuz yedi olarak alabilirsiniz doğrudan ve otuz beş iki tane destek. Bu desteklerin üstünde kaldıkça bu kısa akımın sürdüğünü düşünürüz. E, özellikle tabii otuz yedinin üstünde kalırsa daha pozitif. otuz yedi buçukların üstünde. Orada e, hızın da devam ettiğini söyler bize. Akımın kuvvetli olarak devam ettiğini. yetmiş yedi R S I. R S I tabii biraz yükselmiş burada. E, seksen civarlarından herhalde. seksen üç mü burası? seksen üç civarlarından e, bir miktar bugünkü mumla beraber gevşemiş. Kalabiliyor senetler yetmişin üstün R S I'de, onu söyleyeyim. Yani artık o kısım bir güçlülük belirgisi, e, güçlülük e, işareti oldu. M A C D'ye baktığınız zaman e, o da pozitif. Orada da herhangi bir sorun yok. Özellikle burada tabii yani otuz beş takip edilir. E, altına M A C D sat kesiyorsa o zaman biraz daha işler ciddiye binebilir. Mesela şurası gibi bakın burada kopuyor. Ee, daha gerçi M A C D daha erken uyarmış. Mesela on altı Ekim'de değil mi? Bir sat vermiş. sekiz kırılırken sonra bir ikinci deneme gelmiş. İşte ikili tepe e, gibi bir şey oluyor o kısım. Orada al kesemiyor. Yani tekrar işaretini veriyor. Bakın elliye doğru kopuyor. Yani mesela solda çok güzel bir örneği var. Yani bunun benzerini yaşıyorsanız işte yirmi kırılıyor falan filan, orada M A C D sata düşüyor. Onu dikkat etmek lazım. Yani öyle bir pozisyon dikkat etmek lazım. Tabii kırkın üstünde ne var? Ee, onu da bir bakalım. Yani bütün e, senetlere mecburen bu dönemde dolar bazlı e, bakmak zorunda kalıyoruz. Dolar bazlı durumumuz budur. E, aşağıda destek gördüğü yer iki kırk civarları, iki otuz civarları dolar olarak bir alım fırsatı o e, diye düşünmüş e, uzun süre piyasa. E, kıramamış orayı çok uzun süredir. Oradan da bakın iki yüz ortalamaya dolarda iki seksen altıya gelmişiz. E, tabii geçilirse üç dolar var. Yukarıda iki doksan sekiz ama ben üçe yuvarlıyorum o kısmı. Ve en nihayetinde bakın en önemli yer üç buçuk dolar civarları. Yani üç dolar dediğiniz zaman kırk iki lira, kırk liranın üstünde elli ortalamanın olduğu yer dolarda, e, aklınızda olsun bir direnç olarak. E, ve aslında yani üç altmışlara falan bakmak lazım. Yani üç altmış ara direnç alırsak üç yirmi sekiz, üç otuzlar, üç elli, üç altmışlar e, dolarda zirve anlamına geliyor e, Çimsa'da kısa vadede. Yok, geride var mı bilmiyorum. Var galiba daha yüksek noktalar değil mi? Var burada da. Tabii yılların Çimsa'sı olmaz mı? Yani yedi dolarlar falan var. Yani oralara çok uzağız tabii. Bizim alacağımız tepeler burada. Dolar bazlı. Ha geçiyorsa tabii üç buçuk dolarları, üç altmışları e, piyasada demek ki daha e, yüksek bir fiyatlamaya iştah var diye düşünebiliriz. üç buçuk dolarda e, kırk iki kırk dokuz lira yapıyor. on dörtten aldığımız zaman. E, ben bugün gene dün de on dörtten aldım. Bugün de on dörtten alıyorum. on dört liradan aldığım zaman kırk dokuz, hani küsuratlarını da koyalım. elli lira yapar. kırk kırk iki, e, elli olarak dolar bazlı e, değerlendirilebilir. Yani dirençler böyle değerlendirilebilir. Bir de arada üç otuzda da ne yapar? E, üç kırk iki, kırk beş, üçte koy, kırk altı yirmi falan yapıyor orası da. Onu da şey yapalım, koyalım. Şimdi elliyi bir koyalım yukarıda. Ee, en önemli alanı oluşturuyor. Orada e, bir zamandır orta vadecilerin hepsi artık kâra geçmiş oluyor. elliyi bir koyalım. kırk altı olarak koyalım aşağı yukarı şeyi ve kırk iki olarak da e, bunlar da dolar bazlı dirençlerimizi oluşturuyor e, Çimsa'da. elli e, en majör alan. Orada artık yavaş yavaş e, bütün piyasanın dolar bazlı kâra geçtiği bir alan. Herkese iyi akşamlar.